Abla, ev ahalisi nerede? Sen niye yalnızsın?
Asena erkenden odasına çekildi. Onur da babamla Mert Tekin'le yemeğe çıktı.
Sen niye gitmedin yemeğe?
Canım istemedi.
İyi yapmışsın ya. Mert Tekin zaten teki yemeğe gidip ne yapacaktın?
Okuldaki kızların dibi düştü ama. Kıskandın mı adamı pabucun dama atıldı diye?
Ay yok be abla, ne kıskanacağım o adamı. Sen onu boş ver de. Biz yarın ne yapacağız?
Hocayı ayarladım. Kabristana gidip dua okutacağız. Sevdiği çiçekleri de sipariş ettim. Onları da götürürüz giderken. Babaannem de Urla'da dua okutacakmış.
Güzel. Babam? Peki babam gelecek mi?
Bilmiyorum Selim.
Geçen sene de gelmemişti. Seyahatteydi.
Asena sürpriz bilet ayarlamıştı, Paris'e gitmişlerdi.
Ondan önceki yıl da yoktu.
Asena zehirlenmişti, hastaneye kaldırılmıştı.
Ne büyük tesadüfler. Hep Asena Hanım'ın başrolde olduğu nedenler. Abla, babam ölseydi sence annem evlenir miydi yeniden?
Evlenmezdi Selim.
Bence de.
Gel buraya. Ablasının bir tanesi.
Ben anlamam. Bir yerden bul getir parayı çabuk.
Ne yapabilirim? Yok şu an.
Lan sen bizden dalga mı geçiyorsun?
Bir iki gün daha sabredin. Ne olur şu an üstümde yok. Bir iki gün.
Nazlı?
Serra. Bir dakika bekle. Serra. Vallahi ya tam zamanda yetiştin ha.
Sana da günaydın.
Günaydın, günaydın. Ya Serra, ya üstünde para var mı?
Para derken?
Biliyorum önceki borcumu hala ödemedim ama.
Nazlım onu soran mı var Allah aşkına?
Vallahi bak hepsini toptan ödeyeceğim söz. Ya şimdi üstünde varsa 300-500 atsana. Ya bir omuz atsan vallahi kıyak olur ne olur ha. Lütfen. Aslan Serra be. Ya harbi kızsın sen vallahi.
Ya ne demezsin. Harbi enayi deniyor herhalde sizin jargonda.
Bu paranın bu adamlarla bir ilgisi var mı?
Hadi be Serra. Ya varsa var. Ya boş ver. Hadi var ne olur. Ya yetmez ama hiç yoktan iyidir. <laughs> Sağ ol.
Üzgünüm de Nazlım, senin başın belada değildir inşallah.
Yok yok merak etme iyiyim. Başım belada değil. Vallahi bu kıyanda unutmayacağım ha sağ ol.
Hadi bakalım. Hazırsak çıkalım.
Olur.
Nilo nerede?
Babacığım, geldim buradayım. Annem sizi böyle görse çok mutlu olurdu.
Görmediğini nereden çıkarıyorsun ki? Bence annem hepimizi bir yerlerden seyrediyor.
Hay Allah, beni mi bekliyordunuz? Hazırım, hadi gidelim.
Hayrola sen nereye?
Ailenin bir üyesi olarak ben de anmaya geliyorum.
Biz çocuklarla gidiyoruz. Senin gelmene gerek yok.
Ama İhsan.
Olmaz dedim Asena. Benim bir telefon görüşmem var. Siz arabalara binin. Geliyorum hemen.
İyi madem öyle, benim de ofiste bir sürü görüşmem var zaten. Ben de onları yaparım. Ne güzelmiş küpelerin. Gerçek gibi duruyor.
Tabii ki gerçek. Yani imitasyon alerji yapıyor zaten, kullanamıyorum. Babamın anneme evlilik yıl dönümü hediyesiydi.
Ha.
Kendiminkileri kaybettiğimi öğrenince kasadan çıkarıp hediye etti bana.
Çok güzelmiş.
Sağ ol. Görüşürüz. Görüşürüz.